Fall right in and never leave. They're blossoming into the sun. And I was standing by the lake, watching you like we were young.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Videoya geçiş yapmadan önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar, videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ekranda abone olan ve abone olmayan kullanıcılar mevcut. Eğer siz de böyle tarz videolar gelmesini istiyorsanız videoya başlamadan önce beğeni ve güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta uzun zamandır solo için düşündüğüm ve daha önceden yapmış olduğum bir base'in biraz daha gelişmiş, biraz daha ferah halini sizlerle paylaşacağım. Umarım base'i beğenirsiniz. İlk olarak arkadaşlar gene standart olarak üçgen ile başlıyoruz. Şöyle taşta başlayalım. Kare, üçgen, kare, üçgen. Bu şekilde başladı arkadaşlar. Starter'ımız bu şekilde olacak. Buradan itibaren base'imizi genişleteceğiz ve normal roof bunker'a kadar devam edeceğiz. İlk olarak TC'mizi koyacağımız yere geliyoruz. Burası olacak. Yalnız gördüğünüz gibi arkadaşlar TC'nin olduğu bu duvarın şu sol kısmını iki tane yarım duvarla kapatacağız. Sebebi bunker'ımızın yerini ayarlamak. Sonra burayı olduğu gibi kapatıyorum. Üst kısmı kapatıyorum. TC'mi şöyle sol taraftan 0'a 0 atacağız. Ve geçici olarak kullanabilmeniz için bir adet fırını çok köşeli attık. Şöyle hafif soldan olacak. Evet, şöyle Evet. Fırınımızı şöyle sığdırıp önüne camımızı koyacağız. Bu şekilde bunker'ımızı, TC'mizi atıyoruz. Sonra buraya fake üçgenlerimizi atacağız ama fake'lerimizi şimdiden atacağız ki genişletirken sıkıntı yaşamayın diye. Gördüğünüz gibi şuraya da bir üçgen, şuraya da bir üçgen. Bu şekilde fake'lerinizi buraya içeriden müdahale edebiliyorsunuz. Bakın buraya edemiyorsunuz. Burası sizin TC'nizin olduğu yer. Buraya da bir üçgen. Burayı direkt HQ'ya vurup bu kısmı kapatıyoruz. Sonra buraları bu şekilde TC'nin tam olduğu yerden itibaren bu şekilde kapatıyoruz. Şuraya tahta koyacağız. Bu şekilde geçici olarak burayı kıracağız zaten. Sonra üst kısmı da tahta bırakacağız. Şurayı pardon. Şurayı taşa çevirelim. Sonra burayı bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi base'imizin starter'ı bu şekilde. Burayı nasıl kullanacağız? Buraya ilerleyen dakikalarda bu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Buraya sandıklarımız gelecek. Sonra buraya gördüğünüz gibi küçük bir yer gibi gözüküyor. Ama buraya biz direkt otomatlarımızı sığdıracağız. Otomatı bu şekilde attığınız zaman önünü kapatamıyorsunuz. Ama bunu atıp buradan otomatınızı atabilirsiniz. Öncelik duvar, sonra otomat. Sonra tekrardan bunu atıyoruz. Otomatımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi 2 adet otomatımız mevcut. Sonra yapmanız gereken şey şu. Şu gördüğünüz yere 2 adet, 3 adet fırınınızı atıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde başlıyoruz. Sonra startınızı bu şekilde başladıktan sonra kapı girişleriniz şimdi. Burası sizin bunkerınızın olacağı kısım olacağı için buradaki kapınız devam etsin. Üst kata çıktığınızda yarım bloklarla bu şekilde dönüyoruz. İç fake'lerimize dönüyoruz. Ama bunkerımızın hala çıkışını vermedik. Burayı tekrardan odun bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Odun bıraktıktan sonra iç dizaynınızı nasıl yapacağınızı göstereyim. Kapınızı açtığınızda, içeri girdiğinizde evimizin dizaynı bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve kullanışlı. Şurayı yanlışlıkla kırmışız.
Gördüğünüz gibi evimizin önemli olan yerlerini HQ'ya vurmuş bulunmaktayız. Otomatlarımız ve içeride bir yatağımız ve burada hızlı yatağımız mevcut. Şimdi arkadaşlar bu saatten sonra yapmanız gereken şeylerden bir tanesi. Buradaki kapımızı iptal ediyoruz. Buradaki kapımızı iptal ettikten sonra buraya bir metal, bu kısma, şurayı da metale vuralım şu kısımları. Sonra buraya bir metal yer atıyoruz. Bunker'ımızı test etmek amacıyla buraya bir geçici olarak şuradaki kapımızı iptal ediyoruz. Buradaki kapımızı kırdıktan sonra buraya bir üçgen zemin çerçevesi atıp çatımızı test ediyoruz. Şimdi çatımızı algılaması gerekiyor. Evet, şu sebepten algılamıyordur. Ya da yukarıdan koymamız gerekiyor. Evet. Bunker'ımızı koyduk. Burayı kıralım. Bunker'ımız düzgün bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Tabii biz buraya bu şekilde cam yerine şey koymuştuk. Kapımızı koymuştuk. Bu kapımız bu şekilde kalsın. Şimdi devam edelim. İkinci kata çıkış vermeden önce şu aşağıda kalanları yarım blok şeklinde üst kata eşitliyoruz. Ve üst katın komple fake'lerine kadar her tarafı metale vuruyoruz arkadaşlar. Evimiz biraz küçük olacağı için en azından sağlamlık açısından birazcık daha işimizi görsün. Gördüğünüz gibi base'imiz bu şekilde. Şimdi base'imize çıkış vermemiz gerekiyor. Bu sistemde şöyle arkadaşlar. Sistemden kastım bu base'te şöyle bir tasarım, design olarak düşündüğüm şu. İki kapı bizim için daha iyi olacaktır. Sebebi şu ve sololarda çoğunlukla tek oynadığı için eve bazen hapis olarak kalabiliyor. Adamlar kapıdan campliyor ya da örnek veriyorum roof yoksa roof'tan çıkarken sıkıntı yaşatıyor falan filan. İki adet kapı düşündüm. Şimdi iki adet kapı nereye gelecek zıt olarak? Şimdi şu köşeyi görüyorsunuz ve şu köşeyi görüyorsunuz. Burası birbirine en eşit iki nokta. Ya da tam tersini düşünelim. Şu kareyle şu kareye örnek verelim. Bu kareye bir adet kare koydum. Şuraya geldim, bir adet de buraya koydum. Base'imin iki adet uç noktası. Buraya geldiğimde şimdi çıkış olarak buraya bir yarım duvar çatı koyup bu kısmı böyle kapatıyorum. Buraya geldim. Buraya bir yarım duvar, çatı ve yarım blokla burayı kapatıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi iki kapı noktası birbirinden ayrı. Buraya bir giriş yeri koydum. Bir adet de buraya koydum. Gördüğünüz gibi. İki adet birbirinden farklı. Sonra burayı iç dizayna hiç başlamadan sadece dış kısımları olduğu gibi kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi. Burası bunker'ımız. Bunker'ı elimden geldiği kadar güvende tutmak istiyorum ve hızlı hareket etmek istiyorum. Buraya bir adet yer şey koyduk. Dolabımızı alıyoruz. Dolabımızı buraya 0'a 0 bir şekilde atıp önünü bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi burası sizin tersinize gelebilir. Bunu buradan alalım. Onu buraya verelim. Sizin için daha iyi olur. Önüne bir adet yatağımızı koyalım. Yatak büyük bir ihtimal rampadan ötürü izin vermeyebilir. O zaman tam tersini yapalım. Daha demin yaptığımızın bu kısmı ayarlayalım. Sonra buraya da küçük fırınlarımızı dizelim. Fırınlarımızı dizdikten sonra yatağımızı bu şekilde etkiliyor ama şöyle atalım o zaman. Şöyle bir atalım. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar burası tamam. Bu kısımlar boş kaldı. Buraları nasıl değerlendireceğiz? Şimdi burayı iki şekilde değerlendirebiliriz. Bir, otomat atacağız. İki, küçük loot alanları belirleyeceğiz. Şimdi küçük loot alanı belirlemeden önce şunu göz önünde bulundurun. Adam buradan roket attığında sizin buradaki itemlerinizi görebilir. O yüzden biz direkt bu kısımları kapatalım. Buraya bir garaj door'umuzu atalım. Şimdi burayı da kapatalım. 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 Burası açık kalsın. Burası bizim çatıya çıkış yerimiz olacak. Gördüğünüz gibi base'imiz gayet ideal ve uygun. Şimdi buraya bir atalım. Merdivenimizi hemen hızlı bir şekilde buraya koyalım. Şimdi benim daha demin kapattığım üçgenlere şöyle iç kısım açılsın. Benim daha demin şu kapattığım üçgenlere siz tabii ki de fırınlarınızı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Orası sizin dizaynınıza kalmış. Ben sadece güvenlik açısından en ideal olabilecek şekilde tasarlamaya çalıştım. Buraya bir yarım duvar üstü kıralım. Burayı bu şekilde değerlendirelim. Devam ediyorum. Buralara tabii ki kapımızı baklayacak bir şekilde, evet şuraya özür dileyerek kırıyorum. Burası da kapımızı baklayacak şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tamam. Şimdi üst kata çıktığımızda ise artık çatı kısmımı bitirmem gerekiyor. Çatı kısmını bitirmem için şimdi öncelikle şunu göz önünde bulundurarak yapın. Önce ezik tahtayla bir design deneyin arkadaşlar. Şöyle benim daha şimdi yaptığım gibi. Kötü durdu. Yani şimdi yalan konuşmaya gerek yok. Gerçekten kötü durdu. Roof bunker, yani roof bunker diyorum, özür diliyorum. Roof yapmak yerine biz daha farklı şekillendirmeyi düşünüyorum. Nasıl olacak? Buraya çıktığınızda buraya örnek veriyorum, çatı kısmını kullanacağız. Şimdi şuraya artık metale geçelim.
Buraya 2 adet kapatalım. Bizim için neresi ideal? Şurası ideal. Şurası bizim için gayet düzgün. Minikopter yerimiz. Gayet güzel ve solo için ideal bir base arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya kadar yaptıktan sonra tabii ki burayı da kendi şeyimize göre tasarlayacağız. Öncelikle güvenliğimiz tabii ki de taret olacak arkadaşlar. Şuraya bir taret koyacağız. En azından çatı kısmından sıkıntı yaşamamak için. Şurayı kırarak şöyle uzatmak istiyorum. En azından daha geniş ve ferah kullanmak açısından. Buraları nasıl dizayn edebiliriz şeklinde sizler için düşünüyorum. Buraları olduğu gibi kapatabiliriz şu şekilde. Gördüğünüz gibi şuraya tabii ki de kapımızı koyalım. Kapımızı koyalım. Üst kata çıktım. Tabii ki de rüzgar türbünümüzü koyalım. Düzgün bir şekilde onu da ayarlayalım. Şöyle bir adet buraya. Bir tane de güneş panelimizi koyalım. Güneş panellerimi de bu şekilde dizayn ediyorum. Şimdi burada ekstra ekleyebileceğimiz fake'lerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi otomatlar zaten şu zaten güvende. Bu kısımdan sıkıntı da yaşayabilirsiniz. Ama şu şekilde sıkıntı. Arkadaşlar otomat da çok 1250 canı var. Nereden baksanız 10 rokete falan patlıyor. Burayı bu şekilde ekstradan güvenceye alabilirsiniz. Mesela burada da fırınlarımız var. Fırınlarımıza gerek yok. Devam ediyorum. Otomat olan kısımlara gelmeye çalışıyorum. Zaten 2 adet otomatımız var. Birisi zaten otomatik olarak rampaya denk geldi. Bir adet de şuraya koyarız. Tamam. Çıkış yerimizi rampa şeklinde düzgün bir şekilde ayarlayabiliriz. Ya da direkt üçgen atalım. Üçgenden daha rahat çıkabilirler. Aynı sistemi buraya da yapıyorum. Base'imiz bu şekilde. Ekstradan şöyle bir hemen test deneyelim. Neredeydi bizim şeyimiz? Bir tane minikopter spawn edelim hemen hızlı bir şekilde.
Gayet minikopterimiz de oraya sığabiliyor. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci kat dizaynını özür dileyerek hemen toparlıyorum. Araştırma masamız, onarım masamız. Hemen araştırmamızı bu şekilde kapıya yakın koyacağım. Hemen altına klasik sandığımızı. Onarım masamız şöyle sığarsa evet. Onarım masamızı da bu şekilde dizayn ediyorum. Şimdi buraya koyduğumuz fırınları gördünüz arkadaşlar. Alt kısma geldiğimizde de bu şekilde gördüğünüz gibi her şeyimiz tamam. Şimdi biz ikinci kısma geçeceğim. Şuraya bir adet üçgen zemin çerçevesi koyacağım ve merdiven koyacağım arkadaşlar. Bunker'ımı daha çok güçlendirmek amacıyla. Şimdi bu şekilde koydum. Alt kata indim. Buradaki üçgen zeminimi bunker için koydum. Sonra üstüne bir adet ezik tahta gelecek. Şöyle algılaması için. Yoksa gene üst kata mı çıkmam gerekiyor? Üst kata çıkalım. Üst katta bu üçgen varken biraz algılaması zor. O yüzden bunu elimden geldiğince alt kattan koymaya evet. Yani bize sıkıntı çıkartan şu. Şunu iptal edelim. Algıladı daha demin de. Evet. Tam şu köşeden algıladı. HQ'ya vurdum. Garajımı kapattım. Üst kata çıktım. Gördüğünüz gibi bunker'ım ve bir adet açılır kapanır merdivenim zaten beni bunker'ımı güvende. Sonra arkadaşlar Workbench 3'ümüzü alıyoruz. Şimdi buraları komple kapattığımız için Workbench 3'ümüzü alt kattan bir şekilde sığdırmaya çalışacağız. Şimdi alt katta Workbench 3'ümüzü sığdırabileceğimiz bir alan olmadığı için örnek olarak şöyle göstereceğim. Yatağımızı iptal edersek alt katta ve üst katta iki tane hızlı yatağımız mevcut. Üst katta hızlı yatağımız biraz daha bizim işimizi görecek. Çünkü alt kattaki de ister istemez işimizi görecek. O yüzden şuradaki dizaynı toplayacağım birazcık. Şuraya şöyle kapıya birazcık sıfır olmak şartıyla atacağım. Sonra buraya da bir adet şeyimizi koyacağım. Gördüğünüz gibi burası tamam. Onların masamızı da şu şekilde sığdırabilirsem eğer geçmelerde sıkıntı yaşatmıyorsa evet. Onarım masamızı da bu şekilde kullanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burasının dizaynı da bu şekilde. Çıkışlarda Workbench 3'ümüz bize engel değil. Böyle Workbench 3'ümüzü de burada kullanmış bulunuyoruz. Şimdi ise kapattığımız duvarlardan bir tanesini şuraya elektrik sistemini atabilirsiniz. Dediğim gibi zaten elektrik sistemi şeyde yoktu. Base'imiz bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Solo için minikopterli gayet güzel kullanışlı bir base. Sağlamlık açısından tahmini olarak böyle hani baktığınız zaman Şu bunker'ı göstermek istemiyorum. Şimdi gözüme battı. Şurayı da şöyle. Sağlamlık açısından arkadaşlar gayet güzel, kullanışlı bir base. Tahmini 24 ila 34 roket arası değişebilir. Girilen yere göre değişebilir. Maksimum 34, minimum 24, 26 roket arası değişebilir.
Umarım
Videoyu beğenirsiniz. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Hepinize şimdiden bol raidler diliyorum.